Arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün yine değişik bir içerikle sizlerle birlikteyim. Bir ürün tanıtımı yapacağım. Çok faydalı buldum. Şöyle göstermek istiyorum. Ürün arkadaşlar, Okutara diye bir uygulama. Araç sahibine ulaş. Araç cam etiketi gördüğünüz gibi. Arka kısmında da hemen okutara al, aracınla iletişimde kal. Ne işe yarar? Bu aracınıza dijital kimlik kazandırır. İster gizlilik içerisinde haberleşin, ister bilgilerinizi herkese açın. İşte sosyal medya bilgilerinizi paylaşabiliyorsunuz. Profil fotoğrafı gösterebiliyorsunuz. Telefon numarası gösterebiliyorsunuz isterseniz. Mesaj atma, bildirim alma, herkese açık not bırakma gibi böyle özellikleri mevcut. Hem App Store'da hem de Google Play'de mevcut. Aracın ön camına yapıştırıyorsunuz ve kullanıyorsunuz. Ürünü açmadan şöyle sosyal medyasını göstermek istiyorum. Okutara.com diye bir Instagram adresi var. Buradan gerekirse yazışabiliyorsunuz. Burada uygulamanın tanıtımları da yine mevcut. Hepsiburada da satılıyor arkadaşlar. İsterseniz alabilirsiniz. Ve Trendyol'da yine aynı şekilde mevcut. Bu da resmi sitesi Okutara. Tubitak destekli bir proje. Aslında böyle data gizliliği, numara gizliliğine baktığınızda biraz Telegram'ı andırıyor. Eğer iki kullanıcıda da Okutara uygulaması varsa kare kodu aracın üzerinden okuttuğunda karşılıklı mesajlaşabiliyor. Numara gizliliği ile birlikte. Bu benim çok hoşuma gitti. Yani çok mantıklı bir hareket. Çünkü biz hep ön camımıza numaramızı yapıştırıyoruz ve gelin şimdi ürünü açalım arkadaşlar. Şöyle bakalım. Bu şekilde bir kullanım kılavuzu şeklinde içinden sticker çıkıyor. İşte nasıl kullanılacağına dair kısa bir kullanım kılavuzu. Önce uygulamayı indiriyorsunuz ve daha sonrasında yeni etiket ekle diyerek etiketi ekliyorsunuz. Gelin şimdi aracıma geçelim. Araç başında da avantajlarını tekrardan konuşalım. Şöyle otoparka geldim şimdi arkadaşlar. Yavru bugün biraz kirli. Sürekli Nisan yağmurlarına maruz kalıyorum. Şimdi bakın benim ön camda tabii ki numaramı göstermemek adına ters çevirdim. Bu şekilde numaram yazıyor. Benden önceki sahibi kartvizit koymuş. Bakın kartvizit <laughs> buradaki numaraların okunmasını engelliyor. Önüne geçmiş. Buradan kaydığı için de bir türlü ulaşamıyorum. Muhtemelen ya şu konsol sökülecek ya da şuradan bir vakumla çekilmesi lazım. Yani şunun önüne geçmek için bile ben açıkçası tercih ederim. Şimdi normalde bu tarz durumlarda işte aracın çekilmesi lazım ya da hatalı park edildi ya da aracın camı açık, bir sıkıntıyla karşılaşıldı. Sizinle iletişim kurulması gerekiyor. İlk başta şoför tarafına bakarlar. Şoför tarafında bir numara var mı diye. Ben o yüzden şoför tarafına yapıştıracağım. Gelin şimdi aracın içine geçelim. Yapıştıralım. Uygulama basit zaten arkadaşlar. Şöyle Arkada yapışkan olmayan bir koruyucu var. Şu noktadan kesilmiş. Buradan şimdi açıp ön camıma yapıştıracağım. Bakın arkadaşlar. Gayet güzel bir şekilde kenara yapıştırdım. Artık numara kullanmaya son. Bir de yıkamacılar her arabayı yıkattığımda buradaki numarayı alıp çöpe atıyorlardı. Yeniden tekrar bir kartvizit koyma ya da kağıda numara yazma ihtiyacım oluyordu. Bunun da önüne geçmiş olduk. Gelin şimdi bir deneme yapalım. Bakalım gerçekten işe yarıyor mu? Aracı otoparktan çıkartayım. Dışarıda açık bir alanda görelim. Arkadaşlar bende iki tane telefon var. Biri Android, biri de Apple iOS. Şimdi iOS'a yükledim. Şöyle uygulamamızı açalım. Bildirimlere izin vermek ister misin diyor. İzin ver dedim. Kayıt ol, giriş yap. Kayıt ol dedim. E-posta ve parola istiyor benden. Hemen e-posta ve parola bilgilerimizi girelim. Daha sonrasında ad soyad istedi. Buradan şehrini seç diyorsun. Alfabetik olarak geliyor. İstanbul'u buldum. İlçe diyor. Şöyle Haseki Hastanesi'ni göstereyim arkadaşlar. Örnek olsun diye mesela hastanede yanlış bir yere park ettiniz diyelim. Telefon numaramı göster. Şöyle gördüğünüz gibi adımı göster. Adımı göstersin. Özel mesaj gönderebilsin. Uygulama herkeste açıksa profil fotoğrafımı da gösterebilsin. Böylelikle doğru kişi miyim? Beni de görmüş olur. Ama telefon numaramı göstermesin. Özellikle kadın kullanıcılar için bence çok mantıklı. Sosyal medya hesaplarımı ekle, hesaplarımı göster. Buna gerek var mı? Şu an için açıkçası ihtiyacım yok. Ama ilerleyen zamanlarda zaten ayarı tekrardan güncelleyebilirsiniz. Geçici not ekle. Diyelim ki gerçekten dörtleri yaktınız. Bir ATM'ye gitmeniz gerekti. Buraya hemen not ekleyerek hemen geleceğim ATM'deyim yazabilirsiniz. Böylece birisi okuttuğunda notu direkt görecektir. Şimdi şuradan etiketlerim kısmına geçtim. Yeni etiket ekle. Tıkladım. Kamerama erişmek istiyor. Tamam dedim. Şimdi dışarı gidip arkadaşlar ürünü kare kodunu okutacağım. Şimdi bir şey denemek istiyorum. Mesela camı sildim. Ön tarafı su. Bakalım düzgün çalışacak mı? Şöyle gördüğünüz gibi uygulamayı şimdi okutuyorum. Dedi ki etiketin ulaşılabilirlik durumunu belirle. Etiketi kullanıma aç. Aynen. İsterseniz etiketi kullanıma kapatabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da ihtimaller dahilinde. Aracımın plakasını yazayım. 436. Etiket mesajı. Problem olması durumunda Lütfen iletişime geçiniz. Kendime böyle bir not yazdım. Ne yazıyor mesela? Özel izinler belirleyebiliyormuşuz. Adımı göster. Göstersin. Özel mesaj gönderebilsin. Profil fotoğrafımı görebilsin. Telefon numaramı göremesin. Sosyal medyamı göremesin. Yeni etiket ekle dedim. Etiket kaydı başarılı diye bana buradan uyarı verdi. Şu anda aktif olarak gördüğünüz gibi açık. Şuradan profil fotoğrafı galeriden seçebiliyormuşuz. Hemen şöyle bir fotoğrafımızı ekleyelim. Bu şekilde de bir profil fotoğrafı kaydettim arkadaşlar. Galerimden tamamen temsili bir fotoğrafımdı. Evet, gelin şimdi diğer cihazımla ürünü bir test edelim. Şimdi arkadaşlar Android cihazımı aldım. Şu şekilde kameramı açtım. Kare kodu tuttum. Seçenekleri göster geldi. Okutara uygulamasına gitti direkt. Benim profilim, araç plakam doğru. Bildirim gönderiniz. Bana hızlı bildirimler geliyor. Diyor ki aracınız yanlış park alanına park edilmiş, camınız açık, farlar açık kalmış, kazaya karıştı. Allah korusun birisi vurabilir. Aracımı çıkartamıyorum, yolu kapatmış. Aracın kapısı açık, kilitsiz kalmış. Bunlar kısa yollar. Mesela aracımı çıkartamıyorum dedim. Bildiriminiz gönderildi. Şimdi bakalım. Evet, cep telefonuma bildirim geldi. BKU 436. Mesela filo adını aldınız. Birden fazla araç var. Ve siz bunların yöneticisiniz. Aracımı çıkartamıyorum. Aracınız yolu kapatmış. Bildirimlere git diyorum. Web kullanıcısı tarafından gönderilen bildirim. Aracımı çıkartamıyorum. Çünkü kullanıcının cep telefonunda uygulama yüklü. Şimdi arkadaşlar uygulamayı Android cihazıma da yükledim. Kayıt ol, giriş yap. Şimdi arkadaşlar Android'de de hızlı bir şekilde farklı bir e-mail adresiyle ad soyad bilgilerimi girdim. Bakın ana sayfada QR kod okutma alanı var. Diyelim ki ikimizde de okutara uygulaması var. Uygulamayı kullanırken kamerama izin verdim. Gelin şimdi tekrardan çıkalım. Etiketi okuttum. Hemen benim etiket mesajım çıktı. Problem olması durumunda lütfen iletişime geçiniz. Hazır mesaj gönder. Az önce şöyle hazır mesaj gönder dediğimde görüyorsunuz. Hiç uygulama yüklü değilken gelen mesajlar geliyor. Özel mesaj gönder diyorum. Direkt yazışma moduna geçebiliyorum. Neden? Ben yazışmayı aktif etmiştim. Gelin aracı tekrardan geçelim. Mesela yazdım. Merhaba.
Bakın bildirim olarak geldi direkt. Merhaba yazıyor. Aracınız yanlış yerde. Yolu kapadı diyelim ya da mesela. Yolu kapadı. Gönder dedim. Bana bildirim olarak geliyor. Çok kullanışlı, güzel bir uygulama. Yani bunun da artık dijitalleşmesi lazımdı kesinlikle. Hani yaptıklarında ürünü çok başarılı buldum. Hani bana böyle geldi Okutara diye bir uygulama var. İncelemek ister misiniz diye. Biraz inceledikten sonra ya bu nasıl bu zamana kadar insanların aklına gelmemiş diye gerçekten düşündüm ve yapan ekibi gerçekten tebrik ediyorum. TÜBİTAK'tan ödül de almış, zaten ödüllü bir uygulama. Böyle bir şeyin de artık mobil hayata geçmesi lazım. Onun dışında baktığınızda uygulamanın fiyatı uygun. Sadece sticker ve kargo masrafı gibi düşünebilirsiniz. Hani çok maliyet odaklı bir şey değil. 25 TL'lik bir ücreti var şu anda. Kesinlikle tercih edilebilir. Ben artık numara koymayacağım. Ulaşmak isteyen arkadaş direkt buradaki kare kodu okutarak direkt ulaşabilir. Yaygınlaştığında zaten kullanım kolaylığı çok daha fazla olacaktır. Dilerim izleyen arkadaşlar için de faydalı olmuştur. Özellikle numarasının gözükmesini istemeyen kullanıcılar için gerçekten çok başarılı bir ürün olmuş. Şimdi aracımızı çalıştıralım. <laughs> Eve geri dönelim. Yeni testlerde, yeni içeriklerde, yeni tanıtımlarda tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Herkese kazasız belasız keyifli sürüşler dilerim.